Herkese merhaba tekrardan. Ee, daha önceki kümeler videomuzda A birleşim işte A alt küme B ise birleşim C yaptığım zaman korunduğu, kesişim C yaptığım zaman korunduğu, e, fakat tersinin ikisinin birden gerçeklenmesi durumunda ancak gerçeklenebildiğinden bahsettik. Şimdi burada da artık alt kümeyi kaldıralım. Acaba eşit olduğu zamanlarda, yani A birleşim B ile A birleşim C eşitse nasıl yargılar elde edebiliyoruz gibi tarz örnekler çözelim. Örnek. Şimdi benim burada kastettiğim, yani daha doğrusu iddia ettiğim şey şu. Şununla başlayalım. A birleşim B eşittir A birleşim C ancak ve ancak şunu demem lazım. B fark C fark A eşit boş ve C fark B fark A eşittir boş olduğunu gösterin. Şimdi şöyle başlayalım. Bir. Önce ise bağlacıyla devam edelim. Şimdi bir, ne kabul edelim şu an? Ee, daha doğrusu tersine mi gideyim önce? Tamam, ilk önce tersine gidelim. İlk önce tersine mi gitmişim? Şey karışıklık olmasın. Tamam, tersine gidelim önce. Şimdi B fark C fark A'nın boş olduğunu e, göstermek istiyorum. Daha doğrusu yok. O zaman doğrusuna gidiyorum. Tamam. Şimdi o zaman B fark C fark A'nın boş olduğunu göstereceksen başlıyorum. Diyorum ki hocam B fark C fark A eşittir. Bu ne demek? Bir. Ben fark işlemini ne yapmıyordum? Sevmiyordum. O yüzden diyordum ki fark işlemlerine ne yazmayı tercih edeceğiz? Kesişim tümleyen, değil mi? Daha önce ben bunu anlattım, vurguladım. Hem mantığından bahsetmiştim zaten. A kesişim C X B olduğundan bahsetmiştik. Tanım gereği bu. Zaten yani A'da olup B'de olmayan elemanlar aslında A ile B'de olmayanların kesişimidir aslında. Şimdi bundan bahsetmiştik. B fark C fark A'yı şimdi öyle yazmaya çalışalım. bir. B fark C kalsın. Kesişim A'nın tümleyeni eşittir. Hatta burada çok yan yana işlem olduğu için bu sefer şunu tercih edeceğim. A üssü. Yani A üssü dediğim zaman ne anlıyorum? A'nın tümleyeni. Bu topolojide yığılma noktası tanımıyla karıştığı için biz genelde C X'i kullanmayı tercih ediyoruz. Burada şu an biraz daha kümeler bağlamında gittiğim için ben bu soruda özellikle A üssünü tercih edeceğim. Devam ediyorum. İkinci işlemi de aynısını yapmam lazım. Bu da ne demek aslında? B kesişim C üssü kesişim A üssü, değil mi? Dikkat. Şimdi nasıl bir şey var? Aslında B kesişim A üssü kesişim C üssü var. Şimdi burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum hocam. Bir, benim boş olduğunu göstermek istediğim bir şey vardı.
Ama şurada fark ettiğim bir şey olması lazım. Bu A üssü kesişim C üssü aslında bir şeyin tümleyeni. Tümleyenlerin kesişimi birleşimlerin tümleyeni değil mi? De Morgan'da. Aslında burası komple A birleşim C'nin tümleyeni değil mi? Aslında mantık önermesine bile çok benziyor. Dikkat. Şimdi burada dikkat et ne var? B kesişim A birleşim C'nin tümleyeni var. Hocam soruda hipotezi kullanmadım hala. A birleşim C gördüğüm yere ne yazabilirim? A birleşim B yazabilirim. O zaman B kesişim alt küme A birleşim B'nin tümleyeni. Devam ediyorum hocam. Ben bu kümeyi B'yi kaldırırsam ne yapmış olurum? Daha doğrusu A'yı kaldırırsam bu küme ne yapmış olur? Normalde küçülmüş olur. Tümleyen aldığım için büyümüş olur değil mi? Bak normalde ne biliyorsun? Şuraya bir daha yazalım. A'yı kaldırdığımı düşüneceğim tabii ki. Normalde şu var değil mi? B alt küme A birleşim B. Tümleyen alırsan yer değişiyor. İspatladık. A birleşim B'nin tümleyeni alt küme B'nin tümleyeni. Otomatik olarak burası alt küme B kesişim B'nin tümleyeni. Şunu vurguladım şu an. E bura ne hocam? Boş. Boşun altında kalan her küme nedir? Boş. Şu an burada ispat bitmiş oldu. Burası ne oldu? B fark C fark A'nın boş olduğunu gösterdik. Sırada kim var mesela? C fark B fark A'nın boş olduğunu göstermek var. Ona bakalım şimdi. C fark B fark A. Aynısını yapıyorum bak. C fark B kesişim A'nın tümleyeni yazdım. Devam ediyorum. Buradaki farklı tümleyen olarak yazılır. C kesişim B'nin tümleyeni kesişim A'nın tümleyeni. O da eşittir aslında. Burada neyi kullanıyorum? Birleşme özelliği gibi aslında direkt. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni olduğunu biliyorum. E devamında ne diyeceğim hocam? Tabii ki şunu diyeceğim değil mi? Bu adam aslında A birleşim B'nin tümleyeni. De Morgan'dan bunu biliyorsun. O yüzden bir daha anlatmıyorum. C kesişim A birleşim B'nin tümleyeni. Hocam biliyorsun ki A birleşim B, A birleşim C eşit hipotezden. A birleşim C'nin tümleyeni. Aynı mantıkla devam ediyor burası. Alt küme aslında C kesişim C'nin tümleyeni. Burası da ne? Boş. Bunun A, yani A yerine B yerine C yazıyorsun sadece, bir farkı yok. Çünkü bu soruda zaten B ile C birbirine göre simetrik. O yüzden bir farkı yok ispat tekniği olarak. Otomatik olarak burası ne yapmış oldu? Sağlanmış oldu. C kesişim A tümleyen kesişim C tümleyeni yazmış olduk. Yani buranın şu an ne yapmış olduk? Boş olduğunu göstermiş olduk. Şimdi bir tersine gitmeye çalışalım bu sefer de. Sıra tersinde. Tersinde hemen hipotezi bir daha tekrardan yukarı bakmamak için kenardan bir bakayım. Yazıyorum. Şimdi bir. Hipotezim şu. B fark C fark A boş. Ve şunu biliyorum bir de diğerine C fark B fark A boş.
Boş olduğunu biliyoruz. Şimdi bunu kenara yazdım hocam. Şimdi devamında şunu yapacağım. Bir kere bir. Ben biliyorum ki A birleşim B'nin A birleşim C olduğunu göstereceğim, değil mi? O zaman A birleşim B ile başlayalım. Bildiğim şey ne? Elimde boş küme varsa ben bir kümeyi ne yapmak isterim? Boş kümeyle birleştirmek isterim. O zaman diyorum ki A birleşim B ile boşu ne yapalım? Birleştirelim. A birleşim B yazdıktan sonra birleşim. Boş gördüğüm yere birini tercih etmem lazım. Burada tercih etmem gereken şeyin mantığı nereden gelmeli? Bir kere soruya C'yi katmak istiyorum. Ama C'nin de birleşim tarafında kalmasını istiyorum ya A birleşim C için. Otomatik olarak C fark B fark A'dan başlıyorum soruya. Yani boş yerine ne yazacağım şimdi? C fark B fark A ile başladım. Devam ediyorum. Diyorum ki A birleşim B kalsın, okey. Birleşim. Devam ediyorum. Burada hocam ne diyor? C fark B fark A. Bu ne demekti? Daha demin açtık bunu zaten. Bir daha detaylı söylememe gerek yok. Burası kesişim komplementer. Burası da kesişim komplementer. Kesişim komplementer deyince ne anlıyorduk? Kesişim tümleyen aslında. A fark B, A kesişim B'nin tümleyeni çok sık kullandığım için arada tekrar ediyorum ama tekrar etmediğim yerlerde de anlaşılmasını umuyorum. Şimdi bunu yazdıktan sonra devam ediyorum. Şuraya dikkatli bakıyorum bak. A birleşim B birleşim. Dikkat. Hocam burası daha demin söyledik zaten. C kesişim A birleşim B'nin tümleyeni. Bak bunu daha demin De Morgan'dan anlattım zaten. Burası A birleşim B'nin tümleyeni aslında, değil mi? Hocam bir şeye dikkat çekiyorum. A birleşim B. Bak kesişim komplementer ne demek bu? C'nin aslında A fark A birleşim B'den neyi? Farkı. Hocam burası ne oldu? A birleşim B birleşim C fark A birleşim B. E burada ne yapmış olduk? C'nin A birleşim B, C fark A birleşim B. Otomatik olarak burası ne geldi? A birleşim B birleşim C geldi. Bak burada yaptığım şeyi basitçe düşünürsen nasıl diyebilirsin? Dikkat et bak şimdi. A birleşim rahat anlaman için nasıl yapabilirim? A birleşim B K gibi düşün, tamam mı? A birleşim B eşittir K olsun. İddiam şu değil mi? C fark K ile sen kimi birleştiriyorsun? K'yı mı? Bak hemen komplementer. C kesişim K'nın komplementeri. K'nın tümleyeni. Birleşim K. Dağıt hocam. Ne gelir? C birleşim K. Kesişim değil. C birleşim K ile kesişim K tümleyen birleşim K. Değil mi? Dağıtıyorum bak. C birleşim K kesişim K tümleyen birleşim K. Hocam burası evrensel küme. Evrensel kümeli bir küme ne kesişirse ne olur? C birleşim K olur. Bu belki de ileride ispatlayacağım yollardan biriydi bu arada. Burada şunu gördüm değil mi? A birleşim B ile başladım. Dikkat edersen A birleşim B birleşim C geldi.
Burada aslında yazacağım bir sonraki soruyu fark ettim ben normalde. Şimdi ben bu ispatı böyle yapmaya çalışırken sonra yeni bir soru türemiş oldu aslında. Demek ki A birleşim B ile A birleşim C eşitse bunlar aslında A birleşim B birleşim C'ye de eşitler direkt otomatik olarak. Şimdi burada bunu gördük. Şu an hala A birleşim C ile A birleşim B'nin ispatladığını yapmadık ama. Sırada A birleşim C'yi elde etmek var. Ben burada umduğum şey aslında A birleşim C'ye gitmekti. A birleşim B birleşim C geldi mesela. Ha, bunu şimdi birkaç yoldan da çözeceğim ben. Devam ediyorum şimdi. Her yol bizi geliştirir. Onun farkında olalım bu arada videoları izlerken. Şimdi bir, devam ediyorum. Diyorum ki A birleşim C ile başlayalım. Elimde boş olduğu için A birleşim C'yi boşla birleştiriyorum. Buraya A birleşim C yazdım. Birleşim. Boş gördüğüm yere bu sefer ne yazacağım? B fark C fark A yazacağım. B fark C fark A yazıyorum. O da eşittir. Devam ediyorum. A birleşim C birleşim. Ne yazmam lazım? B kesişim C tümleyen kesişim A tümleyen. Zaten bunu da demin anlattık. C tümleyen kesişim A tümleyen. A birleşim C ile gene devam ediyorum. Birleşim. Hocam buranın zaten daha demin söyledik. De Morgan'dan A birleşim C'nin tümleyeni. Şöyle biraz daha güzel yazalım. De Morgan'dan A birleşim C'nin tümleyeni. Devam ediyorum. Birleşim B kesişim A birleşim C'nin tümleyeni. Hocam biz daha önce ne söyledik? Dedik ki kesişim tümleyen varsa o aslında fark işleminin kendisidir. Yani burası A birleşim C birleşim B fark A birleşim C. Daha demin yaptım bak dikkat et. C fark K birleşim K bak. B fark bir şey birleşim bir şey. Bu ne oluyordu? B birleşim oluyordu zaten direkt. Otomatik olarak burası A birleşim B birleşim C. Dikkat dikkat. A birleşim C buna eşit geldi. E ikisi de aynı şey eşitse kendileri de eşittir değil mi birbirine? Otomatik olarak A birleşim B eşittir A birleşim C, hatta A birleşim B birleşim C. Üçünü de elde etmiş oldum. Bu aslında beni bir sonraki soruya kapı açtı direkt. Normalde şimdi ondan da bahsedeceğiz. Şimdi bunu halletmiş olduk şu an. A birleşim B'nin A birleşim C eşit olduğunu göstermiş olduk. Şimdi sıra neye gelsin? A birleşim B birleşim C yazdık. Şimdi bunu bir de farklı bir yoldan anlatmaya çalışalım. Başka bir yoldan gene farklı bir bakış açısı olsun bize. Aslında ise bağlacı için şu an nereden devam ediyorum? İkinci bir yoldan devam ediyorum aslında. Şu anda bakalım. İkinci yol yazalım buraya. Burada da yapacağım şey şu aslında. Şimdi ben şunu biliyorum ya, B fark C fark A eşittir boş. Bunu biliyorum zaten. Olduğunu biliyoruz. Tersinin ikinci yolunu anlatıyorum şu an. Şimdi bu bana şunu getirir. Hocam B fark C fark A boşsa şimdi şunu bir yazmaya çalışalım bir daha. B fark C fark A eşittir B kesişim A tümleyen kesişim C tümleyen yazdık. Bu zaten ne demekti? B kesişim A birleşim C'nin tümleyeni demekti. Şimdi B kesişim A birleşim C'nin tümleyeni ise buradan ne anlamıştık? B fark A birleşim C eşittir ne gelmişti? Boş gelmişti değil mi?
Hatta şöyle bir şey biliyoruz. B ile bir kümenin kesişimi tümleyen boşsa, yani şöyle biliyoruz ya, B kesişim A komplementer eşittir boş ise B direkt A'nın altında zaten, değil mi? İki küme kesişiyorsa biri diğerinin komplementerinin altında. Ya da şuradan dediğim gibi aynı şeyi dağıttım. B'nin A birleşim C'den farklı elemanı yoksa B alt küme A birleşim C ne yapar? Olur. Bunu yazıyorum, bu bir. Devamında gene şeyi kullanıyorum bu sefer. C fark B fark A'la gidiyorum. Bu da ne demek? C kesişim gene A komplementer kesişim B komplementer. O da eşittir. C kesişim A birleşim B'nin tümleyeni. Devam ettiriyorum bu olayı. Burası C fark A birleşim B. Buranın da boş olduğunu söylüyor. Otomatik olarak burası ne olacak? C alt küme A birleşim B olur. Şimdi hocam bunları yazdıktan sonra fark etmem gereken bir şey var artık. Şimdi elimde iki şey oluştu ya bak. B alt küme A birleşim C var. C ile birleştirmek isterim. Daha doğrusu pardon A ile birleştirmek isterim. Çünkü A birleşim B isteyeceğim, değil mi? Otomatik olarak şimdi şunu kullanalım. B alt küme A birleşim C ise B ile birleşim alalım. Pardon, A ile birleşim alalım ki A birleşim B gelsin. A ile birleşim alalım. Daha, de, daha, daha önceki videoda da ispatladık zaten. Birleşim alırken işlem ne yapıyordu? Korunuyordu. A ile birleşim alırsak ne olur? Hemen A birleşim B alt küme A birleşim A birleşim C. Hocam zaten A birleşim A A'ydı zaten. Otomatik olarak burası A birleşim C zaten. Devam ediyorum hocam. Diyorum ki C alt küme A birleşim B idi. Bu sefer gene A ile birleşim alıyorum benden. A ile birleşim alırsam ne olur? A birleşim C alt küme A birleşim A birleşim B olur. Bunu aslında kümelerin ne kavramını kullanıyoruz? Eş güçlü küme kavramı diyoruz. Yani kümelerin eş güçlülüğü. Aynı kümeyi birleştirme kümeyi ne yapmaz? Değiştirmez aslında. Otomatik olarak burası ne yapar? Daha, çok daha böyle zor sorularda kullanacağımız trikler. Bunlar bizim için aslında biraz geliştirme soruları gibi düşünebilirsiniz şu an. Burası A birleşim B olur. E, bir ve ikiden iki küme birbirinin alt kümesi ne olur birbirine? Eşit olur, değil mi? bir ve ikiden iki küme de birbirinin alt kümesi olduğuna göre A birleşim B eşittir. A birleşim C ne yapmış oldu? Gelmiş oldu. Bu tamam. Şimdi bunu hallettik. İkinci yol olarak söyledik. Üçüncü yol olarak şunu yapabiliriz. Ama üçüncü yol şeydi tabii ki, o diğer tarafta olacak. Bu soru bu halde şu an bitti gibi ya. Aynen, ikinci yolda halletmiş olduk şu an. Evet. Şimdi diğer soru mantığından geçelim. A birleşim B eşittir A birleşim C ise ne yapabiliriz? Daha demin fark ettiğim olay vardı ya, A birleşim B birleşim C'lerin eşit olduğu. Şimdi bunu bir göstermiş olalım. Bu çünkü güzeldi. Şimdi bunun peşine yeni bir örneğe geçiyoruz. Aslında o örnekten türemiş bir örnek. Aslında bir yolunu ispatlamış gibi olduk. O ayrı. Biz şimdi başka bir yoldan göstereceğiz bunu.
Örnek. Soru şu. A birleşim B eşittir A birleşim C ise A birleşim B birleşim C eşittir A birleşim B tabii ki haliyle A birleşim C olur. Olduğunu gösterin. Çok zor değil tabii ki bu soruda. Yani ama burada bir farkındalık önemli bence. Çünkü A birleşim B ile A birleşim C eşitse fark ediyorum ki üçünün birleşimleri de aslında o iki kümenin birleşimine, herhangi iki kümenin birleşimine ne yapıyor? Eşit oluyor. Şimdi matem kümelerde söyledik ki biz bunu. İki kümenin eşitliğini göstereceksek ikisi birbirinin alt kümesi olması bağıntısı çok güçlü özelliklerden biri. Şimdi bir kere zaten şu bariz. A birleşim B alt küme A birleşim B birleşim C. Herhangi bir kümeyle birleştirdiğim için küme büyür. Mantıklı zaten bu. Aşikar. Ben şimdi diğer tarafı yoklamaya çalışacağım. Yani A birleşim B birleşim C'nin ne yapmaya çalıştığına farkına varmam lazım. Şimdi soruya başlarken de o zaman A birleşim B birleşim C ile alakalı hükümlere varmamız gerekiyor. Şimdi bir, bir kere şu belli zaten bak. Şimdi iki küme birleşiyor ya, her hep birbirinin üstündedir zaten. O zaman kenarda bulunsun. A alt kümesidir A birleşim C, değil mi her zaman? Ya daha doğrusu C alt kümesidir A birleşim C, A da fark etmez. Bu da her zaman neye eşit? A birleşim B'ye eşit. Kenarda bir dursun, tamam mı? İse. Şimdi şöyle yapacağım. A birleşim B birleşim C. Şimdi ayrı ayrı düşünmeye başlıyorum. Şimdi hocam bir, bu alt kümesidir her zaman. A birleşim B. C gördüğüm yere A birleşimi yazarsam büyür ya. A birleşim B. Eş güçlülükten ne biliyorum? Burası zaten A birleşim B. Burası bitmiş oldu şu an. Buraya ne diyelim? Şuna bir diyelim gene. Buna da iki diyelim. Bak bitti. Yani şöyle düşünebilirdin. İki küme, şimdi C bunun alt kümesi ya. Otomatik olarak birleşirse büyük olan küme olur zaten. Ha, ben de gittim yerine yazdım. Alt küme dedim. A birleşim B. C yerine A birleşim B yazdım. Otomatik olarak ne yapmış oldu? A birleşim B eş güçlülükten korunmuş oldu bizim için. Şimdi bu okey. Bundan sonra ne yapabilirsin zaten? Burası bitti. Otomatik olarak burası A birleşim B bir ve ikiden. bir ve ikiden. A birleşim B birleşim C eşittir A birleşim B. Zaten onda A birleşim C eşit olduğunu hipotez bize ne yapıyordu? Veriyordu. Bunu hallettik. Ha, ikinci bir yol olarak ne yapabiliriz? Onu da düşünelim. Sonra ikinci bir yol daha aklımıza gelmiş. Ondan da bakalım mesela. Şimdi şöyle bir şey yapabilirsin. Bir kere A birleşim B birleşim C her zaman zaten A birleşim B'yi kapsıyor. Demek ki diğer tarafta boş çıkmalı. Yani A birleşim B birleşim C'nin A birleşim B'den farkı var mı acaba? Bunu düşünmeye çalışalım bir de bu sefer. Şimdi A birleşim B birleşim C, olay daha rahat anlaşılsın diye ben şu vatandaşa K diyeceğim. Tamam, matematikte aslında gördüğün değişkenlerin fazlalığında da böyle yapıyorsun ya, atıyorum her yerde bir x artı y varsa x artı y bir K dersin. İkili bileşen bakmak istemezsin. Burada da daha rahat anlaşılsın diye buraya K birleşim C fark K yazıyorum. Şimdi burada devam edersem şunu görürüm zaten. Burası K birleşim C kesişim K'nın tümleyeni olur zaten hocam. Burası K kesişim K tümleyen birleşim C kesişim K tümleyen gelir. Buradan zaten boş geldiğini görürsün. Burası aslında direkt C kesişim K tümleyen, yani C'nin K'dan farkı olmuş olur. Tamam mıyız? Burası zaten C'nin K'dan farkıysa hemen C fark. Hocam K neydi zaten? A birleşim B'ydi. Hipotez ne diyordu hocam? A birleşim B, A birleşim C'ye eşitti. E bu alt kümesidir ne? C fark C. Bu ne? Boş. Çünkü neden? Bir kere C kümesi A birleşim C'nin altında ya. Otomatik olarak sen burada birleşim alırsan, yani A birleşim B'de ne yaparsa, e, normalde C alt küme A birleşim C tümleyen aldığın için A birleşim C yerine C yazmak kümeyi ne yapar? Büyütür. Eksiyle çarpmak gibi düşün demiştim. E, boşun altında kalan her küme nedir? Boştur. Değil mi? Boş olduğundan ne olacak? A birleşim B birleşim C kesişim. Bak dikkat, komplementer yazacağım daha rahat anlaşılsın. Bak farkı komplementer yazdım. Bu boş mu? Neydi hocam? İki kümenin kesişimi boşsa biri, yani A birleşim B birleşim C alt küme diğerinin tümleyeni. Bunun tümleyeni zaten tümleyenle tümleyen götürdü. Alt küme B. Buna gene bir diyelim, tamam mı? A birleşim B zaten her zaman alt küme A birleşim B birleşim C her zaman var. iki. O doğal sonuç zaten birleşim işleminin. Otomatik olarak burası ne oldu? bir ve ikiden A birleşim B birleşim C eşit oldu. bir ve ikiden bu gerçeklenmiş oldu. E, aynı işlem kesişim içinde var. Hatta bunu bence kendinize e, şey olarak e, özellik olarak da düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda ben gösteririm yine muhtemelen. E, oraya kadar sizin için çalışma sorusu olarak düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda ondan bahsedelim. Herkes kendine dikkat etsin. Herkese iyi günler diliyorum.